Bakacak mısınız?
Bir saniye. Bana müşterilerimizden Nermin Taşçı'yı bağlar mısınız? Otur bir saniye.
Bir sorun mu var?
Dur bakalım. Efendim? Tamam. Alo Nermin Hanım.
Buyurun.
Tekrar merhaba. Hesaplarınızda bir problem olduğunu nasıl fark ettiniz?
Problem mi varmış?
Biraz önce konuştuğumuzda söylemiştiniz.
Ben mi söyledim? Emin misiniz? Bir yanlışlık olmasın?
Siz aramadınız mı bizi?
Hayır.
Ha pardon, özür dilerim.
Neler oluyor?
Kusura bakmayın, herhalde bir karışıklık oldu. Çok özür dilerim efendim.
Bir problem mi var?
Yok yok, merak etmeyin, bir problem yok.
Peki o zaman.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Allah Allah. Aramadım diyor. Bizim Nermin Taşçı diye kaç müşterimiz var? İsim benzerliği mi var acaba?
Ne oldu?
Hesaplarımı inceleyin diye arayan kimdi peki?
Biri dalga geçmek istedi herhalde.
Böyle dalga geçilir mi Şevket? Resmen bankayı suçladı.
Ama o aramamış.
Tamam Gülşen. Canım sıkıldı şimdi. Sen yine şu kadının hesaplarına bir bak. Müfettişler geldiğinde herhangi bir aksilik olmasın aman.
Peki efendim.
Ne olur ne olmaz iyice araştır.
Tamam.
Alo Gülşen, ne haber?
Hep aynı. İş, iş, iş.
Bankada durum nasıl?
Ne gibi?
Yani ortalık sakin mi? Bir hareketlilik falan var mı?
Nasıl yani?
Ay tamam, Şevket ne yapıyor?
Müşteriye gitti.
Müdür onunla konuştu mu bugün, gördün mü hiç?
Lafı dolandırınca anlamıyorum Ferhunde. Ne öğrenmek istiyorsan adam gibi sor, ben de cevap vereyim.
Müdürle bir sorun yaşadılar mı diyorum. Yani müşterilerle ilgili problem falan oldu mu?
Ne olacak canım? O sen miydin yoksa?
Kim?
İnanmıyorum Ferhunde. Müşteri gibi arayıp hesapların kontrol edilmesini istedin.
Yok artık.
Sana pes diyorum, başka da bir şey demiyorum. Nasıl yapabildin ya?
Sinirle aradım ama sonra çok pişman oldum valla.
Deli deli işler yapıyorsun.
Olay çıktı mı? Şevket'i anladılar mı?
Şimdilik bir şey olmadı galiba.
Aman neyse. Belki üstünde durmazlar.
Bilemem. Ama sana inanamıyorum Ferhunde ya. Vallahi senden korkulur.
İyi tamam. Bana bak. Bir terslik olursa ara beni, tamam mı? Gülşen. Ara bak lütfen.
Tamam.
Hadi bay bay, ararım ben yine.
Burayı daha büyük düşünmüştüm.
Doğru ya. Sen ilk defa geliyorsun. Bizim yaptığımız işin mekanla bir ilişkisi yok. Mekan küçük, iş büyük.
Evet tabii.
Şimdi kumaş işine de girdik bakalım. Hayırlısı.
Hayırlı olsun, duydum. Müşterilerimiz güçlenip büyüdükçe bizim bankamız da büyüyor. Seviniyoruz.
Bak bak bak. Yoksa büyük işin kokusunu aldın da ondan mı geldin buraya?
Yok canım. Ne zamandır bir çayınızı içmek istiyordum.
Merak etme. Sizin bankayla çalışmaya devam edeceğiz. Başka yere gittiğimiz yok.
Çok güzel.
Sizin işler nasıl bakalım?
İyi, bildiğiniz gibi. Mithat Bey, sizin ihtiyacı olana faizle para verdiğinizi duymuştum.
Senin de kulakların pek keskinmiş be Şevket Bey. Doğru duymuşsun. Eşe dostla veriyoruz. Para mı lazım?
Bana değil. Bir arkadaşım çok sıkışık bu aralar. Aklıma siz geldiniz.
Tamam. Gelsin hallederiz. Senet imzalayacak.
Tabii. Öyle olması lazım.
Çekinme Şevket Bey. Bizden laf çıkmaz. Ne kadar istiyorsun?
30 bin YTL.
Ben de bir şey sandım ya. Arkadaşıma falan kıvranıyorsun 2 saattir. İstersen 50 vereyim.
Yok, 30 yeter.
Al bakalım.
Çok teşekkür ederim Mithat Bey. En kısa zamanda ödeyeceğim, emin olun.
Eminim tabii canım. Ama sözle yeminle yürümez bu işler biliyorsun.
Tabii tabii.
Kaç senet yapalım?
Bilmem, genelde kaç yapıyorsunuz?
İsteğe bağlı. Bizim bir kaybımız olmuyor. Vadeye göre faiz işliyor nasılsa.
5 olsun.
Aslında bu işin formalitesi. Kimse de paramız kalmadı bugüne kadar. Kalmaz da.
Ne yapıyorsun sen?
Senin gibi bütün gün fal bakmıyorum herhalde. Çalışıyorum.
Fal bakan kim ya? Allah Allah. O müdürün söylediği mesele neymiş? Nermin Hanım aramış falan.
Baktım ben ona, bir problem yok.
Size de iyi günler. Evet Şevket.
Bütün hesapları tek tek inceledim müdür bey. Hiçbir anormallik yok. Bütün işlemler kurallarına uygun yapılmış. Sırf Nermin Taşçı'nınkini değil, diğer müşterilerin hesaplarını da inceledim.
Niye böyle bir telefon geldi anlamış değilim.
Ben de.
Aman Şevket, ne olur ne olmaz bir daha bak. İyice gözden geçir. Ay sonunda müfettişler gelecek. Bir şey varsa onlardan evvel bulup düzeltelim. Vallahi duman oluruz. Tekrar tekrar bak. Emekliliğime az kaldı. Yakmasınlar beni.
Her şey yolunda. Ama yine de bakarım bir daha.
Çok dikkatli.
Baş üstüne.
Efendim Gülşen.
Ferhunde. Sana bir şey söyleyeceğim, çok şaşıracaksın. Şevket bütün açıklarını kapatmış.
Nasıl yani?
Müşterilerden çektiği paraları yerine koymuş. Şimdi baktım, hesaplar tamam.
Nasıl tamamlamış?
Bilmem. Tamamlamış işte. Bir yerden borç falan mı aldı acaba?
Kim o kadar borç verir ona? Başka bir iş çeviriyor bu. Sabah nereye gitti demiştin?
Müşteriye gitti geldi. Biraz kaldı dışarıda. O arada ne yaptığını bilmiyorum.
Dur bakalım öğreniriz nasılsa. Tamam sağ ol. Gözün dört aç yine. Canım arkadaşım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.